Merhaba, ben Ekrem, bugün sizlerle yepyeni bir videoda beraberiz arkadaşlar. Hatta ee, kanalın ilk videosu olabilir yani, hatta aynen ilk videosu olabilir değil. Kanalın ilk videosu gerçekten. Ee, inşallah dur. Şunu arka plan müziğini ayarlamaktayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Aynen. Şimdi çok geliyor galiba, biraz şöyle yapıyorum. Tamam. Ee, arkadaşlar kanalın ilk serisi ve ilk bölüm olarak şehir kuruyoruz'u ee, yapacağım. Yani şehir kuruyoruz. Bildiğim böyle Minecraft'ta şehir kuruyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle Z'yi de koymuşum. Yaratıcı modda oynayacağız tabii ki de, game modda. Sonra buradan dümdüz ayarlıyorum. Ve şehir kuruyoruz'u başlatıyorum arkadaşlar, hayırlı olsun. Ve bu da ilk serimiz. Ee, yanımda kahve var. Bundan önce üç tane video çektim. üçü de tutmadı. Ee, o yüzden kahve yaptım kendime, canım sıkıldı biraz. Ee, biri masaüstünü kaydetmiş sırf. Biri şey, biri öyle. Çok değişik şeyler arkadaşlar. Ee, ilk bölüm olarak normal bir ev, klasik bir ev yapacağım yani. Abartmayacağım o kadar. Şu neydi? Kuvars bloğu. Kuvars koymayacağım. Beyaz cam koyayım. Şimdi şuradan şöyle kolay bir ev yapacağım arkadaşlar. Şöyle dört kat çıkacağım. Oha lan. Oha! Bloğun içine girdim. Oha, bloğun içine girdim. Abi, bloğun içine giriyorum. Ana, bloğun içine giriyorum. Bloğun içine giriyorum. Aa, giremiyorum. Aa, dur bakayım. Aa, bir daha girdim. Bloğun içine girebiliyorum. Tamam. Ee, videonun ismi bloğun içine. Ana bak. Oğlum oha. Şöyle dört tane bu, beş tane şuradan şöyle hemen şunu şöyle koyayım. Şuradan da şöyle çekeyim çekeyim çekeyim. Oh, tamam tamam tamam. O kadar büyük olmasın. İlk böyle normal küçük evler olacağı için o kadar uzun değil. Bak abi, ikidir bloğun içine gidiyorum. Bunun sebebini bilen varsa arkadaşlar söyleyin. Lütfen. Ee, şunu şöyle koyayım. Aslında ya da normal böyle sıradan bir şey zaten önemli değil o kadar. Hani o kadar başa alınacak bir şey değil yani. Şöyle çekeyim normal bir şey kadar. Tamam. Sonra ee, burada yaptığımı burada da yapacağım. bir, iki, üç. Tamam. Sonra şuradan şöyle sen git. Bir, iki, üç. Hop hop. Tam oldu galiba lan. Şunu kırayım.
Tam oldu galiba. Aynen tam olmuş. Hop. Oo oo oo, laga bak. F P S birden böyle yerlere çöktü bir. Aman dedi, oyunu kapat dedi bana böyle birden. Neden öyle bir şey oldu onu da bilmiyorum. Şunu şöyle koyayım. Ee, arkadaşlar kuşları şunları koyacağım dekorasyon olarak yani. Güzel duruyor. Hoşuma gidiyor bu. Ee, geçen de de bu. Yani geçen videoda da bunu yaptım. Şöyle koysam daha mı iyidir? Aynen böyle daha iyi durdu. Daha dur, böyle mi daha iyi? Yok, böyle güzel durmadı. Hoşuma gitmedi. Böyle daha iyi duruyor. Aklıma şey geldi, onu yapmayacağım. Ee, denemeyeceğim yani. Şuradan sonra. Aa, yok buradan değil. Şu. Yok oradan değil lan. Şuradan oluyor. Çünkü öbür türlü modifiyeyi bozuyor, kafiyeyi. Altını çekeceğim arkadaşlar. Şunu da şöyle hop. Yanlış çektim. Şöyle hemen cicik cicik. Şöyle evet. Ee, arkadaşlar benim önceki bazı kanal önceki derken ee, yani önceki kanallarımdan tanıyorsunuzdur yani bir sürü kanalım oldu benim. Şuraya şöyle dört tane çeksek olmaz. Üç tane mi çekeceğiz? Yok ya da şöyle bir şey yapayım. Şöyle hop. Ben şöyle ee, arkadaşlar arka plan müziklerini de beğenirseniz söyleyin. Ee, vereyim yani. Bu reklam geldi, kusura bakmayın. Ee, bilgisayardan açacaktım, telefondan açıyorum şu anda. Ee, bilgisayardan açacaktım, işte böyle sorunlar olduğu için bilgisayardan açmadım arkadaşlar. Oğlum şarkı neden ses çıkmıyor? Ha, tamam güzel. Kusura bakmayın. Hop, şöyle hemen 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 şöyle yapalım. Şunu koydum mu? Şöyle hop. Tamam hadi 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 bir başarabilirim bunu. Evet tamam. Bitti. Şimdi e, taslağı böyle arkadaşlar. Hemen bunu böyle çatısını da kapatıyorum. Kapatıyorum. Yani, yani şuradan çekeceğim. E, kapı çalıyor zannettim ben. Arkada inşaat oluyor arkadaşlar. <laughs> İnşaat yapılıyor yani. Kusura bakmayın. Bunun kapı çalınıyor gibi lan, bir dakika. Kapı yok, kapı çalınmıyor. Öyle bir vuruyorlar ki kapı çalınıyor zannettim.
Şöyle. Cidden kapı çalmıyor değil mi? Çalınmıyor herhalde. Çünkü bu tırstım lan birden böyle kapı çalınıyor falan. Öküz gibi çalıyorlar bir de. Ee, arkadaşlar ben İzmir'de oturuyorum. Evim İzmir'de yani. Bundan sonra da full yani İzmir'de çekeceğim. Aslında ben kasten şu anda e, şeyliyim. Kasten değil, normal yani bilerek. Bursalıyım ben arkadaşlar, <laughs> kasten. Cidden kasten yani aynen Bursalıyım. E, ama İzmir'de oturuyoruz yani. E, on dört yaşındayım. Yani küçük gelebilir ama hatta gelmiyor lan. on dört yaşındayım. E, neredeyim? E K dörtte oturuyorum. <laughs> Şimdi buraya e, güzel bir havuz yaparım ben bunun tepesine. Şimdi şuraya şöyle. Yok. Burası arkası olmasın. Burası önü olsun. Dur lan, o şeyi yapayım mı acaba? Dur aynen yapayım onu. Aa, yanlış yaptım. Şu iki hop. Şöyle bir kapatacağım bu arkasını. Arkasını değil önünü. Neden arkasını deyip duruyorum ben? Uyuz oldum. Çok çıktım galiba lan tepeye. Olmayacak. Ya da daha o aklıma daha değişik bir şey geldi. İnşallah olur. Şurası da mı ortası? Galiba aynen, aynen burası ortası. Şimdi ee, şu şöyle aynen lan çok güzel duracak. Tahminimce buralara cam koyacağım arkadaşlar. Şöyle hemen <laughs> İçeridekini alacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle de koyayım bir tane abi. Bence güzel durdu ama yani güzel durdu. Çok mu oldu ya acaba? Çok mu cam koyduk? Şuradan şöyle hemen. Oo. Şöyle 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 şöyle. Hemen şuradan bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Ağzım kurudu arkadaşlar, kusura bakmayın. O yüzden bir yudum şey aldım. Kahve aldım, inşallah canınız çekmez. Canınız çekmez diye herhalde. Kapı koymadım değil mi ben? Tamam, e, evet arkadaşlar. Ev böyle oldu. Biraz küçük ama hatta zaten küçük olması gerekiyordu. E, bir şey yapmadım yani, küçük olacaktı zaten. Baştan beri öyle düşünüyordum. Şuradan hemen bir tane kapı alalım.
Şöyle tamamdır. Ha, şunu kırmamışız biz. Şurada dışarıda da vardı, zaten kırmışız onu. Hemen şöyle dokuz dakika olmuş daha video. Ve evi ben çabuk bitirdim yani. Ötekinde bu kadar uzun sürmüyordu. Hatta şunları şöyle sileyim ben. Envanterde boş yer kaplamasın. Sevmiyorum boş yer kaplayınca arkadaşlar. Oha lan, laga bak. Q, Q'ya basmadım ben değil mi? Q'ya basmadım herhalde. Kendiliğinden öyle oldu. Oraya bak, oraya değil. Şuraya koyduk mu? Tamamdır. Bir de şuraya. Şöyle koyayım. Şuraya da hop. Aynen, tamam, güzel. Ee, evet arkadaşlar. Ha, evet arkadaşlar diyorum lan, direkt video bitirme. Kahve var orada, o, tabi onu bitirmek için böyle hemen videoyu bitirip kahve içeceğim, böyle hırslandım. Ya. Ee, aklıma çok güzel böyle. Normalde e, Survivor'da falan ben evi şey yaparım. Tamam. Bundan kaplarım, şu huş ağacından. Ama şimdi şu düzgün bundan mı kaplasam? Hangisi daha güzel duruyor? İkisi de aynı duruyor lan. Bu ikisi aynı. Ama bunun yan koyma diye bir şey şansımız olmadığı için ben direkt şöyle kapatayım. Hop. Şöyle. Ee, arkadaşlar yabancı dizi şeyden de bahsedeyim şimdi ben bunu buraya kapatırken. Ee, hangi dizileri izliyorum? Yabancı diziler olarak hatta zaten sadece yabancı dizi izliyorum da. Ee, yabancı diziler olarak şey izliyorum. Ee, Teen Wolf'u izliyorum arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim size de. Ee, film gerçekten çok güzel. Şunun sesi çok geliyor galiba ya. İnşallah sesim duyulmuştur arkadaşlar. Sonundan fark ettim. Daha yeni fark ettim sesi çok geldiğini. Şuradan hemen. Hayatta kalma envanteri de olan. Şunun tepesine havuzu ne mi yapsam? Zaten uzun olmamış o kadar. Hemen şöyle bir havuz yapalım oraya. Şuraya hatta şöyle, şöyle, şöyle hop. Dur. Şimdi şunu da ikiye alayım da. Ee, bir bozukluk bozukluk çıkmasın. Oha lan. Direkt oldu lan. Ana direkt oldu. Şuraları hemen bir torçlandıralım. Üç şöyle koyacağım. Dümdüz böyle bir şerit oluşturayım. Direkt şöyle arkadaşlar şerit oluşturarak koyacağım böyle direkt çatır çatır. Pis oluyoruz değil mi lan biz? Aynen. Tamam. Çatıya çıkınca böyle gece olunca bir anda oyun kastı. Hatta şey E S C basınca oyun kastı oyuna döndüğüm için.
Şimdi bunu kırarsam altı su gider mi? Gitmez mi? Gider tabii. Şöyle alayım şunu. Tamam, gitti. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, havuz karanlık oldu hatta. Şuradan direkt time set çekeyim ya. Time set time miydi? Aynen değil. Sabah yaptık. Hemen şöyle. Karanlık gözüküyordu havuz. Köşelerine aklıma güzel bir şey geldi. Ee, şu ışık taşını koyayım. Şu köşeye, şu köşeye. Aklıma şu köşeye yaz köşesi falan diye isim geldi de. Demeyeceğim şimdi, o espri yapmayacağım. Evet. Havuzda böyle güzel bir şey oldu. Parkur oldu lan. Cidden parkur. Aa, koşma şeyi lan lan. Kontroller. Ee, zoom'la. Aynen. Şey, e, evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu da böyle güzel bir evdi. Ee, daha çok şey gelmesini istiyorsanız, şehir kurma gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, abone olmayı da unutmayın. Şu anda size abone olmanıza çok ihtiyacım var. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.